Evet.
Danke. Ya biz işte o köye zehir atan adamı bulduk. Belgesi de var.
Evet.
Ama biz o belgeyi kullanamıyoruz.
Sebep?
Çünkü o belgeyi aldığımız sana söz verdik. Biz de baktık belge yok. Ne yapalım dedik. Kendi belgemizi yapalım dedik. Ya Hülya'dan plan çıktı. Adamın köyüne kadar gittik. Bulduk.
Kimi aradınız?
Seni aradık Osman Efendi. Seni.
Osman. Ne haber ya? Gel içeri gel, gel. Gel içeride konuşalım gel. Gel. Gel.
Kimsiniz siz ya? Ne istiyorsunuz benden?
Relax Osman. Elimizde kanıt var. Her ne halt yediysin, o haltı hazırlan konuşurken elimizde çekilmiş görüntü var.
Ne altından bahsediyorsunuz siz? Kime ne yapmışım ben?
Korkmana gerek yok. Bizim seninle işimiz yok. Bizim işimiz büyük başlarla. Sen şimdi bize efendi gibi ne yaptığını teker teker anlat. Biz de seni güvenli bir yere alalım. Bu hikayeden de kurtaralım. Hı?
Bak buradan konuşuyoruz zaten. Bak ne güzel burada konuşmuşsun. Her ne yaptıysanız ne güzel hazırlan burada konuşun. Şimdi niye böyle yapıyor bu ya? Hepsini tek tek anlatıyor burada.
Bak bakalım elimizde ne varmış.
Bir kadın öldü. Bir cinayete karıştı. Bunu aklına alıyor mu?
Ayıp oluyor ama Azer Bey. Bunu ben kendi kafama göre yapmadım. Sizin emrinizle yaptım. Ve ben yanarsam siz de yanarsınız.
Yap dediysek bütün köyü telef et demedik. Numune de görünecek kadar koyacaktın.
Ama işte o Ziya'yla adamları gelince ortalık karıştı. Biz de hemen saklandık.
Bu arada tabii Hülya senin yanında, söylememe gerek yok.
Tabii canım direkt benim yanımda. Ama saklanıyorduk.
Evet, Ziya, evet onlar geldi sonra.
Gel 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 gel. Tamam. Sen kimsin para istiyorsun lan? Abi bir sakin olur musunuz?
Ne aç gözlü herif misin lan? Sen kimsin bizi tehdit ediyorsun?
Ya abi Bir sakin olun.
Sus lan!
Elini çeker misin? Çekmezsen ne olur? Ya bir elini çek! Lan! Lan!
Sonra onlar birbirini vurdu.
Ne?
Ya öldürdüler birbirlerini. Biz saklandık o sıra ama bizden alakası yoktu. Biz odada çok güzel saklanıyorduk. Baktık onlar böyle çat çat birbirlerini vurdu. Biz de oradan kaçtık. Ama ben odaya bir tane kalem koydum. Aslında kamera. Hepsini çekiyor. Hepsini ne varsa. Sonra bu Ziya iti gitmiş demiş beni Bayram Bey vurdu. Ama kamera çektiği için elimizde belge vardı. Seni ondan kurtardık işte.